Kangal ve Amstaff yani Amerikan Staffordshire Terrier düellosu başlasın. İyi seyirler. Çene kuvveti. Kangallar yaklaşık olarak 743 PSI bir çene kuvvetine sahiptir. Amstaff'ların çene kuvvetleri ise 328 PSI'dir. Yaşam süreleri. Kangalların yaşam süresi 11 yıldır. Çok iyi bakıldığı takdirde bu süre 12 ila 13 yıla kadar uzayabilir. Amstaff'ların yaşam süresi 12 yıldır. Çok iyi bakıldığı takdirde bu ırk ise 16 yıl yaşayabilir. Burada yanlış anlaşılmaya mahal vermemek adına yaşam sürelerini biz sadece genel analizlere göre yorumlayabiliyoruz. Tabii ki ne kadar ve nasıl yaşayacağını kimse bilemez. O yüzden burada ikisine de puan vermiyoruz. Genel sağlık. Sivas Kangallarının en sağlıklı ırkların başında geldiğini biliyoruz. Çünkü onun gen yoluyla taşınan hastalıkları nadir görülen bir olaydır. Bundan ötürüdür ki sağlıklı ırklarda listenin en başına yazabiliriz. Amstafflar da diğer ırklara nazaran daha az sağlık sorunları yaşarlar. Duyarlılık gösterdiği hastalık ataksi hastalığıdır. Bu da kalıtsal olarak anne ve babadan geçip tüm sinir sistemi üzerinde etkili olur. Çocuklarla arası. Sivas Kangallarının çocuklarla geçimi rahattır. Çünkü yaşlarının küçük olduğunu bilir, ona göre davranış sergilerler. O yüzden çocuklu bir ailede kangala bakmak istiyorsanız düşünmemeniz gereken bir detaydır. Tüm aile fertleriyle dostluk çerçevesinde bağlarını kurarlar. Amstaff'ların üstüne yapışmış kötü sıfatları vardır. Halbuki çocuklara asla zarar vermeyen bu cins tam bir aile köpeğidir. Çocuk bakıcısı diyenler var ama elbette ki tedbir elden bırakılmamalıdır ve asla bir çocuklu evde yalnız bırakmamalısınız. Yani saldırı ihtimalinden çok iri cüsseleriyle kazara üstüne düşebilir. Sizleri dışarıda görenler asla yanınıza dahi yaklaşmak istemez ama yetiştirilme tarzları ve alınan önlemleri konuya dahil etmek gerek. Diğer hayvanlarla arası. Sivas kangallarının kedilerle arası ortalama düzeydedir ama diğer köpek ırklarıyla arası pek iyi değildir. Hatta direkt olarak kötü diyebiliriz. Bu söylemlerin hepsini göz önünde bulunduracak olursak yavruluktan itibaren beraber büyüdüğü bir canlıyı yadırgamayacaktır. Amstafflar diğer evcil hayvanlarla ortalama bir düzeyde anlaşmaktadır. Genel hatlarıyla saldırgan bir tutumu yoktur. Fakat karşısındaki bir canlı tehdit oluşturursa saldırma olasılığı yüksektir. Yavruluktan itibaren diğer hayvanlarla sosyal çerçevede kaynaştırırsanız en doğru iletişimi anlatmış oluruz onlara. Ev ve apartman uyumu. Sivas kangallarının artık apartmanda bakılamayacağını söylemeye bile gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü fiziksel özellikleri bu durumu karşılamaya elverişli değildir. Onların daha geniş, daha ferah yerlere ihtiyaçları vardır. Amstafflar da doğru bir eğitimle perçinlenirse o vakit apartman dairelerinde bakılabilir. Ama sokakta tasmasız gezdirmeyin. Mutlaka dışarı çıkartacağınızda bu durumu gözetin. Zira enerjik yapıları nedeniyle içgüdüsel heveslerini gerçekleştirmeye çalışabilir. Evde de durum şöyle olmalı. Alan sınırlandırması yapmanız sizin açınızdan çok daha iyi olacaktır. Bunu çitle veya ona bir oda vererek yapabilirsiniz.
Eğitimleri kolay mı? Sivas Kangallarına epey bir süre bakanlar ve eğitenler eğitimlerinin kolay olduğunu söylüyor. Zekalarından ötürü komutları erken tekrarda kapabiliyorlar. Özgürlüklerine düşkünler. Evet, kimi zaman bu itaat eğitimi konusunda gün yüzüne çıkacaktır. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki onlara yeni öğreteceğiniz komutlarda ısrarlı olursanız o komutları uygulayacaktır. Amstaff'larda durum böyle değildir. Eğitim biraz zorlayıcı olabilir. Çünkü sizin kurallarınıza adapte olmak onların gözünde ilk başta umursanmaz bir durumdur. Sahiplerinin bu durumda sakin, aynı zamanda sabırlı olması gerekir. Kanlarından gelen grup liderliği rolünü siz eğitim vermezseniz bunu üstlenip istediğini sizlere yaptırmaya çalışırlar. Bakımı. Sivas Kangallarının tüy bakımlarından bahsedecek olursak özel tüylere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü orta uzunlukta tüyleri vardır ve tüy dökmezler, mevsim geçişlerini saymazsak tabi. Haftada bir ya da iki kere tüylerinin taranması yeterli olacaktır. Egzersiz ihtiyacını karşılamak içinse her gün dolaştırmaya çıkartırsanız onun için iyi olur. Ayrıca diğer köpek cinsleriyle bakımlarının neredeyse aynı olduğunu söyleyebiliriz. Amstafflar da sizleri tüy bakımından yormayacak ırklardandır. Tımar gerektirmemelerinden kaynaklı olarak haftada bir defa tarayın ki ölü tüylerinden arınsın, ciltleri nefes alabilsin, bu onlar için yeterlidir. Yılda iki kere ciddi tüy dökümü olur. Biraz özenli olduğunuz vakit üstesinden gelirsiniz diye tahmin ediyorum. Ayrıca pitbullar gibi cilt sorunları vardır ve beslenmesi veteriner eşliğinde doğru bir biçimde yapılmalıdır. Bekçilik. Sivas Kangalları bölgesel alanları korumak için var olmuştur. O yüzden dünyanın en iyi bekçi köpeklerinden biridir. Zekalarından zaten kısaca bahsettik. Gözlem yapabilme yetenekleri had safhada, keza koku alabilmeleri de öyle. Bunlar zaten dünyada bir numara olması için yeterli sebepler. Amstafflar hep yinelediğimiz gibi küçüklükten sahiplenirseniz sizin vazgeçilmez bir parçanız haline gelecektir eminim. Ama her ne kadar sadakatli olsalar da tam bir bekçi köpeği olamazlar. Onlar yalnızca kışkırtıldığı vakit devreye girerler. Havlama. Sivas Kangalları sessizdir. Pek havlamayı tercih etmezler. Eğer ki havlıyorsa bu boşa değildir. Bu sessizlik yalnızca bir tehlikeyi sezdiği an bozulur. Amstafflar da havlamayı pek tercih eden köpek türlerinden değildir. Bu özellik apartmanda bakmayı düşünenler için artı sayılabilecek cinstendir. Soğuk ve sıcak havalara dayanıklılık. Sivas Kangallarının adı üzerinde Sivas'ta doğup büyümüş ve türetilmiştir. Ondandır ki kuru soğuk olarak tabir edilen havaya alışıklardır. Ancak sıcak iklimler onlarlık değildir. Çünkü sıcakla arası yoktur. Amstaffların tüylerinin kısa olması ve burun yapılarının basık olması nedeniyle sıcak havalara dayanıklılıkları yoktur. Ama soğuk havaları fazla kilolarından dolayı tolere etme şansı yüksektir. Yalnız kalabilir mi? Sivas Kangallarına yalnızlık pek işleyen bir şey değildir. Onlar sürülerinin başındayken dahi yalnızlardır zaten. Belirli ihtiyaçlarının olduğu da akıllardan çıkartılmamalı. Yani fiziksel aktivite yapması ve sosyalleşmesi gibi. Çünkü biliyorsunuz ki sizler köpeğinizin fiziksel ve mental sağlığını düşünüp bunları karşılamayı bir yavru sahiplenerek o sözleşmeye imzayı çoktan attınız bile. Amstafflar kangallar gibi uzun bir süre yalnız kalmaya terk edilecek bir köpek cinsi değildir. Çünkü onlar insanları çok seviyorlar. Ama gel gelelim şu da bir gerçek, sahibinden ayrı kaldığı vakit panik veya sızlanmaya eğilimi yoktur.
Enerji seviyesi. Sivas kangallarının yüksek enerjileri yoktur. Ortalama bir enerji seviyesine sahiptir. Bu nedenle Sivas kangalı sahibi olacakların çok enerjik veya aşırı pasif olması beklenemez. Amstaff cinsinin enerji seviyeleri fazladır. Aynı zamanda hızlı ve atletiktir. Egzersiz çalışmalarının aksatılması düşünülemez bile. Günlük egzersiz ihtiyacı 30 ila 45 dakika arası olmalıdır. Eve geldiğinizde onu bir koltuğun üzerinde uyuyakalmış bir şekilde bulabilirsiniz. Umarım hoşunuza giden, seyir keyfi had safhada olan bir video olmuştur. Kanala vermiş olduğunuz o güzel destekten dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Bana en büyük desteğinizi bu videoyu beğenerek ve yorum yaparak veya kanalıma yeni geldiyseniz abone olarak verebilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Sağlıklı günlerde kalın, hoşça kalın ve güçlü kalın.